Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte Visual Basic .NET'te sabiti göreceğiz arkadaşlar. Şöyle File, New Project, buradan ne diyorum? Windows seçiyorum. Bunun altına ne diyorum? Windows for Application Name yazıyor. Projemizin ismi. Ne diyelim şöyle? Sabitler. Tamam mı? Tamam. Şimdi şuradan OK tuşuna bas. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Şöyle formu çift tıklayalım arkadaşlar. Gerekli olan bazı açıklamalarımız var. Şu açıklamalarımızı şöyle bir yazalım. Bakın. Açıklama satırlarımı yazıyorum. Ya da isterseniz şöyle basit bir şekilde yazalım, daha kolay olsun. Şuraya bir açıklama daha satırı ve Enter'a basıyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi dedik ki nedir sabitler? Şöyle diyelim. Sabitler. Şimdi arkadaşlar bu sabit nedir? Ne işe yarar? Neyin nesi? Şimdi onu arkadaşlar görelim. Bakın arkadaşlar, sabit için diyeceğimiz kavram şu. Nedir? Program içerisinde değerin değişmesini istemediğimiz verileri sabit olarak tanımlarız. Bakın şöyle kısa bir tanım. Program içinde değerinin değişmesini istemediğimiz verileri sabit olarak tanımlarız. Tamam mı? Tamam. Şimdi bakın. Sabitin şurada biz tanımını yaptık. Güzel, tamam. Yaptık da arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki sabit nasıl tanımlanır? Nasıl olur? Onu da arkadaşlar bakın şöyle diyelim. En başta diyeceğimiz olay şu sabit için. Sabit arkadaşlar const anahtar sözcüğüyle tanımlanır. Bakın şöyle. Bakın isterseniz arkadaşlar bunları not alın. Bunlar önemli. Const, bakın arkadaşlar şöyle. Const anahtar sözcüğüyle sabit tanımlanır. Bakın. Anahtar sözcüğüyle sabit tanımlanır. Bakın şimdi arkadaşlar şu dediğimiz nedir? Const anahtar sözcüğüyle sabit tanımlanır. Şimdi tamam, bunu dedik, güzel de. Şöyle diyelim arkadaşlar, devam edelim. Bunu dedik arkadaşlar, güzel. Şöyle diyelim. Program içerisinde peki nasıl yazarız? Şöyle diyelim. Program içinde şöyle. Program içinde sabiti nasıl yazarız? Şimdi bakın arkadaşlar, onun da yolu şudur. Şöyle arkadaşlar ne yapalım? Hemen açıklama satırlarımızı ekleyelim. Şimdi bakın dedik ki program içerisinde sabiti nasıl yazarız? Onu da arkadaşlar bakın şöyle yapacağız. Aşağı iniyorum. Şöyle arkadaşlar bakın. İlk başta ne dedim? Dedim ki const anahtar sözcüğüyle sabiti tanımlarız. Tamam, tanımlayalım. Const güzel. Tanımladım. Şimdi bakın arkadaşlar, program içerisinde yazım da şöyledir. Sabit olarak herhangi bir isim yazarım. Mesela örnek veriyorum.
Veriler olsun veya veri olsun. Veriler diyelim. Veriler eşittir veya veri diyelim. Fark etmez. Veri eşittir. Veriler dersek arkadaşlar olmaz. Neden olmaz? Aslında olur da fark etmez. Veriler olarak da tanımlayabilirsin ama şimdi arkadaşlar şu. Hani tek şurada arkadaşlar ben ne yapacağım program içerisinde biraz sonra size göstereceğim. Sinüs 90 değerini göstereceğim. Şimdi tek değer göstereceğim için arkadaşlar veriler demeyelim. Aslında veriler olarak da yazsanız problem olmaz. Ben ne diyorum arkadaşlar? Veri diyorum. Eşittir. Veri eşittir arkadaşlar. Şuraya ne diyorum? Atama. Şimdi bakın arkadaşlar bunu da dedik güzel. Bakın aslında şurada ben söyledim. Yine burada belirtmek istiyorum. Bakın önemli not olarak yazacağım. Program içerisinde değerin değişmesini istemediğimiz verileri sabit olarak tanımlarız. Bakın nedir? Anahtar sözcük. Değişmesini istemediğimiz. Bakın şurası. Ha. Şimdi madem öyleyse arkadaşlar ben de şöyle bir not yazabilirim. Bakın ne diyelim? Program içinde sabite şöyle diyelim. Sabite yeniden değer atanırsa yeniden değer atanırsa ne olur? Hata verir. Tamam mı? Tamam. Şimdi bakın burada dedik ya şu dediklerimizi arkadaşlar şöyle adım adım ne yapalım? Kodlamada görelim. Şimdi bakın ne yapıyorum başta? Şuradan arkadaşlar bakın toolbox seçiyorum. Buradan ne diyorum? Bir tane buton ekleyeceğim. Şöyle çift tıklıyorum. Buton formu ekleniyor. Buton üzerindeki yazıyı değiştirelim. Nasıl olacak? Şöyle sağ tıklıyorum. Properties. Buradan buton üzerindeki yazıyı değiştirelim. Ne diyelim? Şunu diyelim arkadaşlar. Sabit tanımlama. Tamam mı? Tamam. Şimdi şöyle sabit tanımlama. Şimdi arkadaşlar şu yazıyla şöyle biraz daha güzel dursun. Nasıl olsun arkadaşlar? Şöyle kalın olsun biraz. Şöyle bakın kalın. Ve yazı boyutu 10 olsun. Tamam. Şimdi şöyle çekip uzatalım ki görelim bakalım nerede sabit tanımlama. Şimdi bunu dedik güzel. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Şurada dediklerimizi arkadaşlar program içerisinde şurada görelim. Ne yapacağım arkadaşlar? Şöyle program çalıştırıp size göstereyim ne yapmak istedim. Şöyle arkadaşlar şurada bir butonu tıkladığım zaman arkadaşlar karşıma şöyle bir mesaj çıksın. İşte sinüs değeri 90. Sinüs değeri 90 eşittir 1. Yani şöyle olsun arkadaşlar bakın. Onu da arkadaşlar şurada yazalım. Örneğimiz şunun üzerine olacaktır. Sinüs 90 eşittir 1. İsterseniz şunu da yeri gelmişken şurada da yazalım. <coughs> Hem de arkadaşlar kod yazarken arkadaşlar kullanırız. İki defa yazmış oluruz. Dolayısıyla daha iyi öğrenmiş oluruz. Şimdi bakın. En başta ne diyorum? Const. Tamam mı? Tamam. Şöyle diyelim. Şuradakinin arkadaşlar aynısını yazıyorum. Bakın yaptığım bir şey yok. Sinüs 90. O da eşittir 1. Şimdi bakın arkadaşlar. Şuna ne yapacağız? Şunu arkadaşlar kodun aynısını Delphi'de Delphi diyorum arkadaşlar. Visual Basic Net'te şöyle göreceğiz. Bakın şöyle butona çift tıklıyorum. Bakın. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar?
Sabit tanımlama anahtarı olan const'u kullanacağım. Şuraya ne diyeceğim? Const. Tamam. Const yazdım. Buraya ne diyeceğim arkadaşlar? Veri. Veri dediğim nedir arkadaşlar? Burada örneğini gördük işte. Sinüs 90 yazalım. Aynısını yazalım. Sinüs 90. O da eşittir ne? 1. Tamam. Şimdi burada sabiti tanımladık. Güzel. Şimdi sabiti arkadaşlar ne yapalım? Mesaj box'ta şöyle bir ekranda görelim. Bakın. MSG box. Parantez aç kapat. Şöyle yapalım arkadaşlar. MSG box'ta yeni bir şey daha öğrenelim. Ne diyelim arkadaşlar? Sinüs 90 değeri. Şöyle diyelim. Buradaki metin ifadeyi arkadaşlar şöyle birleştir. Peki birleştirme nasıl oluyor burada? Birleştirme Shift ve 6 tuşuna birlikte basıyorum. Şu karakter çıkıyor. Shift ve 6 tuşu. Birleştir. Neyi birleştir? Şuradaki sabit değerine bakın. Şurası. Şuraya ne yazacağım arkadaşlar? Şuradaki sabit değeri buraya çekiyorum. Buraya ne diyeceğim? Buraya arkadaşlar sinüs 90 diyeceğim. Tamam mı? Tamam. Şimdi. Güzel, bunu da dedik. Şöyle bir çalıştırıp bir bakalım arkadaşlar nasıl olmuş. Şöyle arkadaşlar ekran görüntüsü şöyle olması lazım. Bakın şöyle. Şuraya arkadaşlar böyle kopyalıyorum. Copy. Şöyle yapıştır. Nedir? Sinüs 90 değeri birleştir. Sinüs 90 değeri ne? 1. Ekran görüntüsü arkadaşlar böyle olacak. Bakalım gerçekten de böyle mi? Şimdi şuradan çalıştırıp bir görelim. Bakın sabit tanımlama. Tıklıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Sinüs 90 değeri 1. Şimdi arkadaşlar bakın şurada ben bir not yazdım. Dedim ki şurada arkadaşlar bakın program içerisinde sabite yeniden değer atanırsa hata verir. Bakalım gerçekten de hata veriyor mu? Tamam. Şöyle ne diyelim? Sinüs 90 şöyle diyelim. Sinüs 90 eşittir ne diyelim arkadaşlar? Sinüs 90 artı işte ne olsun? 20 olsun mesela. Tamam. Şurada arkadaşlar yeni bir değer aktarması yaptım. Onu şöyle bir görelim. Bakalım olmuş mu? Bakın arkadaşlar hata veriyor. No diyelim. Bakın. Şurada da bakın. Altı çizgili şekilde çıktı. Bakın şurada da hata olduğunu gösterdi. Yani nedir arkadaşlar? Şurada biz değer aktarması yapmışsak arkadaşlar. Şurada ben yeniden değer aktardığım zaman işte ne yapar arkadaşlar? Hata verir. Dolayısıyla ne yapacağız? Sabit arkadaşlar bir defa yukarıda tanımladıksa tamamdır. Şimdi bakın şurada aslında söylemiştim, yine söylemek istiyorum. Bakın ne yapıyorum? Programı çalıştırıyorum. Şurada buton tıklama olayı var. Bakın bir defa tıklıyorum. Bir defa tıklamak nedir? Bir defa tıklamak o nesnenin arkadaşlar klik olayıdır. Bakın şurada. Ben de ne yaptım? Kodlarımı şöyle buraya çift tıklıyorum. Kodlarımı butonun klik olayına yazdım. Evet arkadaşlar, bu dersimiz burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.